Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, bugün Kur'an'dan İnciler köşemizde şeytandan bahsedeceğiz ve şeytanın insanlar üzerinde zorlayıcı ve etkileyici bir gücü var mıdır? Bu sorunun cevabını Kur'an-ı Kerim'de Sebe suresinin yirmi ve yirmi birinci ayetlerini okuyarak cevabını almış olacağız. Ayetler şöyledir. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ صَدَّقَ عَلَيْهِمْ إِبْلِيسُ ظَنَّهُ فَاتَّبَعُوهُ إِلَّا فَرِيقًا مِنَ الْمُؤْمِنِينَ وَمَا كَانَ لَهُ عَلَيْهِمْ مِنْ سُلْطَانٍ إِلَّا لِنَعْلَمَ مَنْ يُؤْمِنُ بِالْآخِرَةِ مِمَّنْ هُوَ مِنْهَا فِي شَكٍّ وَرَبُّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ حَف۪يظ. Sadakallahul azim. Ayet-i kerimenin mealleri şöyledir. Bismillahirrahmanirrahim. Hakikaten İblis onlar hakkında zan ve temennisini gerçekleştirdi. Muradına erdi. Müminlerden bir kısmı hariç onun peşine düştüler. Ayet-i kerime gayet açık bir şekilde şeytanın insanlara bir takım zanlar ve bir takım temennilerle onları kendi yoluna çekmeye çalıştığını ve buna da maalesef bazı inanmış insanların aldanarak onun peşine düştüklerini ifade etmektedir. Bu ayetin tefsirinde müfessirimiz şu açıklamada bulunuyor. Yemen'de tevhide inanan bir cemaatin devam ettiği bu ayetten anlaşılmakta olup tarih ve arkeolojik bulgular da bunu desteklemektedirler. Yani tevhide inanan insanlar her türlü aldatıcı ve cazip şeytani düşünce ve yaşantılara tavır koyarak her şeye rağmen inançlarında sabit kadem olduklarını, ısrarcı ve devamlı olduklarını göstermekte. yirmi birinci ayetin mealine gelince aslında şeytanın onlar üzerinde bir sultası, zorlayıcı gücü yoktu. Ancak ahirete iman edeni, o konuda şüphe eden kimselerden ayırt edip ortaya çıkaralım diye ona, şeytana bu fırsatı verdik. Rabbin her şeyi hakkıyla gözetmektedir.
Evet, bu ayet-i kerime de şeytanın insanlar üzerinde bir yaptırım gücünün, bir baskısının, bir zorlamasının söz konusu olmadığını, ancak bir imtihan sırrı gereği olarak gerçekten ahirete inananlarla bu imanda şüphesi olanları ayırt etmek için bir takım fırsatların şeytana verildiğini ve onun da bu fırsatları kullanarak bazı insanları yoldan çıkardığını, aldattığını, kandırdığını ifade etmektedir. Cenab-ı Hak bizleri şeytanın rağmına olarak, şeytanın hile ve tuzaklarına kapılmayarak dosdoğru yolda olan ve imtihanı kazanan kullarından eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.